Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Last Day On Earth'ın yepyeni bölümüyle yine karşınızdayım. Şimdi doğru mu söyledim bilmiyorum da başlığı yani yanlış da söyleyebilirim. Burada ben video dışı biraz bir şey yaptım. Yani taş falan topladım, odun topladım, koydum bunları şey olsun. Köpeklere mama gittim aldım da bilmiyorum bitirdiler mi? Galiba bitirmemişler. Onun dışında buraya taşlar koymuştum, bilmiyorum bitti mi? Evet bitmiş de 9 tane mi? Ben 20 tane koymuştum ama. Aa, oğlum her şey gitmiş. Allah belanı versin. Dur bir dakika kutuya bakayım. Ama kıyafetim aynı. Ay yok gitmemiş. O ben neden o kadar az taş var? Ben orayı daha çok koydum. 30 tane taş koydum lan oraya ben. Allah belanı versin oyun. O kadar taştan bu kadar şey mi verilir ya? Allah aşkına. Vallahi dolandırıcılık ya. Yemin ederim sinirim bozuldu. Bir dakika ne diyor? Duvarı güçlendi. Kazıklı tuzaklardan inşa et. Oğlum ben kazıklı tuzağı ne yapayım? Allah aşkına bana bunu söyle. Kafasız oyun. Ben ne yapayım bunu? Oraya yükselsene gerizekalı. İzin vermiyor. Pano zemini 2 yapmam gereği. Tamam. Oğlum hepsine mi şimdi istiyor? Allah belanı versin. Bunu da yap. Bitti ki. Vallahi bitti. Taşım kalmadı. Allah senin belanı versin oyun. Aa burada 2 tane vardı ya. Burayı yapabilirdim de. Ben de mal gibi gittim nereye yaptım ya yine. Oğlum bu vallahi şeyden bir bıktım görevlerden. Bir tane kart buldum. Böyle bir tane kart, dur telefonu döndürmem yeri izin vermiyor, böyle koyayım. Şimdi bu kartı buldum. Onun dışında başka ne buldum? Lan kavanoz falan var da. Bunlar buraya değil diğer tarafa gidecek. O yüzden yine böyle döndürelim de. Oğlum kusura bakmayın vallahi elimden en çöp telefonla çekiyorum. O yüzden böyle bazen videolar dönüyorsa kusura bakmayın artık. Şimdi bak Allah belanı versin. Şimdi bunu mu beklememiz gerek? Bir tanesi kaç dakika sürüyor ki? 5-6 dakika var ya. Cık, bu hiç iyi olmadı. O zaman biz de başka bir şey yaparız. Ben bu silahımı kuşandım. Onun dışında başka ne vardı? Ya burada takvim falan var da bunlar boş verin. Onun bakalım bir yola falan gidelim. Bizim köpekler ne durumda? Bunlara bakalım da. Ne yapıyorsunuz lan? Yiyeceğiniz var mı? Hala bir saatlik var, o yüzden ben gideyim biraz daha bulayım. O birbirlerini dövüyorlar. Maymunlara bak. Neyse. Şimdi buradan çıkalım en iyisi. Gidelim bakalım etrafta falan ne var. Ben video dışı şey yaptım. Yani onları yaptım. Tahta falan, benim zırhlar gitti zaten. O kadar zombi saldırdı ki. Bu ne lan? Yakınlarda geldi. Aha.
Bir tane yer. Koş oğlum. Bakalım ne var orada. Yani orada kesin bir şey vardır da bakalım güzel bir şey mi var, kötü mü bir şey var. Oğlum bu yukarıda sol köşede var ya, enerjinin altında kutular. Ben geri zekalı gibi ben bundan bende bayağı varmış. Yani böyle 3-3 kullanabiliyoruz ya. 3 kere kullandım hepsinden 3-3. Yani ben bunları bilmiyordum ne işe yaradığını da gitti, tüm hepsi boşa gitti. Yani ben ilk başta bilsem kesin ona vurmazdım. Şimdi yavaş gidelim de bizi duymasınlar. Hayvanlar falan. Aha burada zombi falan var da kardeş. Sen aha, Allah belanı versin. Bu var ya bu FETÖ'cü. Öl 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 öl. Tamam öl lan, vurma. Tamam güzel. Bu FETÖ'cü her zaman geliyor benim zırhımı kırıyor ya. Şimdi bir daha gelirse naneye girmeyiz. Yok bence vururuz ya. Eve git diyor. Yürü git. Ben buraya gelmişim soyguna. Oğlum bir tane su mu verdin o kadar seni? Geri zekalı. Tak tak gitti. Güzel. Tamam bu boş. Bundan çöp verdi. Kamyon var lan burada. Hadi buradan bana bir tane taramalı ver. AK versen ne güzel olur. Ben senin kafana tüküreyim verdiğin ki şeyleri, tamam mı? O kitap bilmiyorum ne işe yarayacak da umarım bir boka yarar. Bu ne lan? Oğlum kadını ne yaptınız? Tövbe tövbe. Allah belanızı versin hepinizin. Ablacım bir kusura bakma da sende de yara bandı falan var. Neden ölmüşsün ben bunu anlamıyorum. Lan vursana. Aa, ben de nişana vuruyorum. Geri zekalı gibi. Sen bana gerek değilsin. Sen de bir öl abicim. Oğlum kadını ne yapmışlar lan? Ayıp. Aha burada da abimiz var. Sana ne yaptılar? Sende de tamir eşyası var da. Tırı kontrol edebiliyor muyum? Aha arkasını edebiliyorum. Bence buradan güzel bir şey vermen gerek. Bak vermezsen ayıptır. Vermezse ayıptır. Hadi bakalım. Güzel bir şey ver bana. Bok verdi. Tamam. Ya bunların hiçbirini de alamıyorum. Bize ne gereksiz. Sen gittin. Sen de gittin. Kusura bakmayın ikiniz. Ben bu çantayı alırım. Bu şişeyi de alırım. Bu şişe önemli. Araba farı var. Yani o yüzden ben bunları bırakmak da istemiyorum. Araba farı falan. Bunlar önemli. Şarj yerinde dur. Şimdi metal buluruz. Taş kazarak buluruz. Örneğin bunu da at gitsin. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Seni yiyelim. Seni alalım. Tamam mı? Hepsini aktar dediğimde oha şey kaldı. İsmi neydi lan? Lan bununla şişere gidin ben diyorum bunlar ne ya? Allah aşkına. Tamam şimdi döndürebiliriz yeniden. Güzel. Şimdi buradan çık. Şarj 52 de o yüzden istemiyorum kapansın. Şimdi aha burada bir tane kutu daha var da burada o ne oğlum? Zombi Allah belanı versin. Yiyor lan adamı. Kafasına vurarak öldür. Ne var lan bulutta? Aha.
Alfa sığınağın giriş kartı. Allah belanızı versin alfa sığınağı gibi, tamam mı? Gidemiyorum. Allah aşkına bana kafamı bozmayın ya bununla. Alfa sığınağı, alfa sığınağı. Seviyem yetmiyor. Ne kadar yapıyorum seviye de kasamıyorum zaten. Aha, yara bandı bir tane daha var. Oğlum bizde iki tane ya, bir tane yer daha boşmuş da. Bu ne oğlum? Burada ne yaptınız lan siz? Allah senin belanı versin FETÖ'cü. Geldi kustu gitti ya. Oğlum bu robot mu ne lan? Vallahi o al bunu. Envanter dolu. Niye atayım? Lan yürü git. Kullan. Bir dakika. Allah senin belanı versin. Kullanamıyorum. Dur. Kullan kullan. Ana, kullanamıyorum. Çöp oldum. Kusura bakma. Ben o taramalıyı bırakmam. Baba onu bırakmam ben. Aldım mı? Ananı arvadını. Uy. Ne oluyor lan? Allah sizin belanızı versin. Oğlum vursana. Senin ben kafana tüküreyim karakter gibi. Senin ben o kafana tüküreyim. Otomatik Allah senin belanı versin. O kadar emek verdim lan, ölmediler FETÖ'cüler. Ah, ah bende. Ah inşallah bende. Aha kurtulduk beyler. Kurtuluş günü. Oğlum bu ne oğlum, makine. Bu vurmuyor mu ki? Ah şimdi vuruyor. Oğlum zamanı var lan bunun. Eyvah eyvah. Bunu ben buraya koyayım da en iyisi. Beyler bayağı loot bulduk. Minigun bulduk lan. Dur bunu sandığa koyalım. Bu başka günlerde işimize yarar. Şimdi kardeşler. Bunu kuşanalım. Kuşanamıyoruz. Kutuya gel. Kusura bakma seninle değişmem gerek. Sebebi sen kutuya gitmen gerek. Bu kutuya gidecek. Burada başka hiçbir şey gitmeyecek. Tamam. Onun dışında burada ne vardı? Kablolar mı? Evet. Burada kablolardan bunlar buraya gidecek. Metal değil. Onun dışında kitabı buraya koyalım ya. Bir dakika dur. Envanter dön. Tamam. Bu buraya gidecek. Bu kitabı da buraya koyalım. Başka? Yani bu şişeler falan ilaç galiba da. Bu ne işe yarıyor ki? Allah belanı, bir dakika. Bu ne? Alkol. Allah senin belanı versin. Ben ne yapayım bunu, atayım ya en iyisi. Ben zaten nefret ederim bunu. Yemin ederim çok gereksiz bir şey içecek ya. Ama bu oyunda bir işe yarar ya kesin. İlaç falan yapmada işe yarar. O yüzden atmıyorum. Şimdi bunu bir dakika. Bunu böyle koy. Altını buraya. Altını buraya. Ya yer kapandı. Yer kalmadı. Ben bunları düzenlemem gerek. Şimdi bir dakika dur. Arkadaşlar bir dakika durun, ben geliyorum hızlı şekilde. Evet geldim, orada kusura bakmayın kesmek zorunda kaldım da. Şimdi bir dakika. Bizim eşyalar dolu değil mi? Buraya gelelim. Bu buraya envantere gir. Tamam. Bazılarını buraya koy. Tamam mı? Bazılarını buraya koy. Örneğin bu şişeyi de oraya koy. Bir dakika bunu böyle döndüreyim de kusura bakmayın. Bunu hepsini buraya koy. Tamam. Diğeri bende kalabilir. Şimdi yeniden o yere gitmeyi istiyorum. Orada kesin bir şey var. Ben biliyorum. Onu hissettim. Orada bayağı şey olması gerek. Oraya gidelim en iyisi. Bu arabayı kullanamıyor muyuz? O depo.
Depo olarak kullanırız bir gün. Şimdi oraya gidelim. Ya kesin orada daha güzel şeyler var ya. Bir tam bakamadı. O kadar zombi geldi ki oraya. Yani orada şaşırdım biraz. Buraya tekrar gir. Koş. Yani enerji gidiyordu ama sorun değil. Buraya gidemiyoruz değil mi? Yani buraya bakmak istiyorum da. Bu mavi kuleye gidebiliyor muyuz örneğin? Oğlum koşuya da buradaki yavaş gidiyor lan. Bak bu etraftaki binaları falan kontrol edebilsek baya güzel olurdu. Oğlum araba kullanma olsa oyunda mükemmel olurdu ya. Araba kullanma yani biz kullansak. Yani böyle sürerek istediğimiz bölgeye gitsek var ya, Minecraft gibi istediğimiz yere gidiyoruz. Öyle. Olsa aşırı güzel olurdu da. Şimdi bizim öldürdüklerimiz burada. Aha bak bak bak. <gasps> Kaç tane? Allah belanı versin koş. Ulan FETÖ'cüler hepsi buradaymış. Allah sizin belanızı versin. Oğlum orada 30 tane falan var ya en az. Nasıl öldürürüz ki? Ya düşünüyorum. Ben de öldüremeyiz ya. Boş verin gitsin. Tamam oraya boş verdi. Sebebi onlar bizi yok eder. Ben biliyorum. Ama bu ne? Tekne. Gemi enkazı. Oğlum buraya git. Buraya git. Burada kesin bir şey vardır ha. Umarım güzel bir şey vardır da. Biz galiba buraya gitmiş gibiydik de ne hatırlamıyorum bile. Dur. Buraya geldik. Gir buraya. Yani şimdi anlarız. Oğlum bize hayvanlarımıza yiyecek gerek ya köpeklere. Bu ne lan? Allah belanı, kaç tane var? Oo, kaç tane? Oha! Oğlum haritaya bak. Allah belanızı versin. Oğlum sürü var sürü. Ben burayı nasıl temizleyeyim? Sadece tek tek. Hadi. Allah belanı, nereye kalkıyorsun gerizekalı? Tamam 1-1. Tamam eğil. Burada ne var? 2. Susturuculu baba. Hadi hadi öl. Hepiniz gelmeyin de aynı anda. Nane yerim o yüzden. Tamam. Böyle teker teker hepinizi temizleyebilirim de. Oğlum Allah belanı, kutuyu açma zamanı değil. FETÖ'cü oyun. Kutuyu açıyor ya bu gerizekalı. Tamam. Bu silah olmasa var ya bok yemiştim. Bu silah olmasa bok yemiştim. Bunlarda zaten bir bok yok. O yüzden çok da şey istemiyorum. Dur. Böyle vur buna. Tamam. Kargo da bir dakika. Burada ne var lan? Aha. Bir dakika, bunu da öldür. Galiba bunda bir şey vardı. Bir dakika. Bunda bir şey vardı da bir şey söyledi az önce. Lan cep telefonu varmış lan adamda. Bir dakika, sizde hepinizde mi var? Sende yok. Bunda da yok. Bunda hiçbir şey yok. Ama hey yok, hepsinde yokmuş. Sadece birkaç tanesinde oluyor. Örneğin bunun kıyafeti farklı. Yok, yine de bir bok yok. Tamam gel. Hepinizi böyle teker teker avlarım oğlum. Umurumda bile değilsiniz, tamam mı? Artık ben buranın kralıyım lan. Oğlum kaç tane öldürdüm lan zombi ben? Hiç bilmiyorum da. Aha. Görev tamamlandı. Ne görevi? Ben görev mi yaptım az önce? Bir bok yok gibi hissettiriyorsun da bana oyun.
Bak denizin yanındayız bir bok. Aha o ne lan yeşil? Selamun aleyküm. Hayatta kalan. Aç bakalım ne verdin bana. Bu ne lan? Aa, C4 mü verdin o kadar eşyanın içinde? Yo vermedi. Oğlum versene benim C4'ü. Allah senin belanı versin. C4'ü vermedi. Ya yere git ya. Dolandırıcı herif, eşek herif, vuramıyoruz da. Oğlum cık, o kadar bu malı mı kurtardık biz? 2 saattir burada mıyız bu mal için? Hay ben senin FETÖ'cülüğüne tüküreyim eşek herif oyunu. Dur bir dakika buralara bakayım. Hiçbir bok yok, geriye dön. Yapacak bir şey yok beyler. Gördüğünüz kadar ben kurtardım. Yine de bir bok vermedi bana. Ben az önceki yere gitmek istiyorum da oraya yok ya. Oraya şey yapamayız. Ay, istemiyorum git. A motor. Allah belanı, motor neredeydi? Çiftlik mi? Bak burada motor eşyalar var ha. Baba baba motor eşyalar var. Bir dakika dur, 25 seviye mi? Allah belanı versin. Bu ne? Aa, burada da motor var. Aa, burayı da gidemiyorum. Motosiklet geri. Allah senin belanı versin. Böyle bir bok yok ya. Vallahi bir bok yok. Bir dakika yürüye be ya. Bir şeye bakmam gerek de bir dakika bir dakika. Benim motor için ne gerek? Bende çoğu şey var. Tekerlek sadece olmaz. O da onu bulmamız gerek. O da seviye yetmiyor. Oraya gideyim. Tekerlek kısmının dışında hepsi olması gerek bende. Bu ne lan, bir dakika dur. Burada bir şey parlıyor da. Selamun aleyküm amcacım, ne yapıyorsun? Bunlar benden istiyorsun değil mi? Defol git. Neyse. Bunlara bakalım da. Köpücük ne yapıyorsunuz? Vallahi yiyecek bulamadım ya ben size. Bunu video dışı yaparız. Kusura bakmayın beyler. Şimdi buradan gelelim buraya. Ne yapıyorsunuz lan? Aha, bu ne istiyorsun benden? Bak elektrik şey var. Motorun eşyalarında 3 tanesi yok. Çanta yaparız. Oğlum motor bile yok. Ananı arvadır. Motor istiyor yine de. Oğlum bu döngü falan bir şey çok şey istiyor ya. Yo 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 bu zor. Bunu biraz yapmamız zor. Ben bunu bir YouTube'dan araştırayım bakayım nasıl yapıyorlar. Ben de yaparım bunu. Burada da metal eritmiştim de odun bitmiş, eritmemiş tam. Bir dakika dur. Şimdi ben örneğin bu duvarı kaldırabilir miyim? Yetersiz malzeme. Allah senin belanı versin. Neyse arkadaşlar, en iyisi videonun da sonuna gelelim. Bu videoda böyle oldu. Sığınağın kodu Tüccar Joe'nun sinyali. Ya buna boş ver. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoda böyle oldu. Kısa olduysa kusura bakmayın. Uzun olduysa da izleyin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.